Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir borsa airdrop videosuyla karşınızdayım. Kanalımızda birçok borsanın airdrop etkinliklerini paylaştım. Bunlardan en çok kazandıranlardan biri O K X borsasıydı. Arkadaşlar hatırlayın, kırk beş elli dolarlık ödül aldı birçok arkadaşımız. E, bugünkü videomuzda da size BlockFi borsasından nasıl kırk dolarlık Bitcoin kazanılabilir bunu anlatmak istiyorum. E, ben incelememi yapayım. İsteyen arkadaşlarım katılım sağlasın. Ben şahsen katılım sağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Burada e, incelememi yaptı, yaparken size şunu söyleyeyim. Kesinlikle referans bulun. kırk dolar çok ciddi bir miktar arkadaşlar. Yani şöyle bakıldığı zaman yani bir altı yüz T L'ye yakın para yapıyor. Yani bu tarz etkinliklere katılım sağlayıp e, günde üç dört kişi e, kayıt ettirseniz arkadaşlar çok rahat e, paralar kazanırsınız. Yani emek vermemiz gerekiyor. Tabii ki katılıp katılmamak size kalmış. Bunu e, belirtmiş olalım. E, BlockFi borsasına şöyle bir bakıldığı zaman arkadaşlar e, bakın genel olarak arayüzü Coinbase ile e, kullanıyorsanız eğer e, blockchain, blockchain'in arkadaşlar arayüzüne çok benziyor. Amerikan borsası. Aslında BlockFi borsası bir airdrop düzenliyordu. E, nasıldı etkinlik şartları? yüz dolar yatırıyorduk arkadaşlar e, ve bizlere on dolar veriyordu ve sizi davet eden de on dolar alıyordu. Ama üç Şubat tarihinde bir açıklama yaptılar. Biraz geç gördük. E, arkadaşlarımız sağ olsun bize haber verdiler. üç Şubat'ta e, etkinlik şartları değiştirdiler e, ve arkadaşlar sizi davet eden ve sizin kırk dolar e, kazanabileceğinizi belirttiler. E, birazdan şartlara bakarız. E, dediğim gibi katılıp katılmamak tamamen size kalmış. E, benim yaptığım gibi lütfen adımları yapın. Benim e, yaptığım adımları uygulayarak katılırsanız çok rahat yaparsınız. Şimdi etkinlik detaylarını arkadaşlar e, bakmadan önce burada detaylar yazıyor. Nasıl kayıt olacaksınız? Videomuzun açıklamalar kısmında e, referans linkimiz olacak. Arkadaşlar referans linkine tıkladığınız zaman bu sayfa karşınıza gelecek. E, bakın burada e, first name kısmına adınız, last name kısmına e, soyadınız, mail adresiniz, altına şifre. Şifreyi girerken create a password kısmına büyük harf, küçük harf, e, onun dışında arkadaşlar rakam, bir de sembol kullanın. Yani ünlem olur, soru işareti olur. Ve şu referral kod kısmı. Bakın buraya arkadaşlar referral kod kısmına F yedi D iki altı D üç A. Bakın burada görüldüğü gibi, yani telefondan yaparsanız çok rahat yaparsınız. Ben telefondan yaptım, bilgisayardan yapmayın çünkü e, selfie falan çektiriyor arkadaşlar. Bilgisayardan e, sıkıntı olur. Bu şekilde referral kod kısmına F yedi D yirmi altı D üç A. Videonun altında aynı zamanda arkadaşlar referral kod da olur. Ona göre gireceksiniz. Sonra submit'e basınız. Peki bundan sonraki adımlar ne? Arkadaşlar sözel olarak anlatacağım. Göstermeyeceğim. Lütfen dikkatli dinleyin. Mailinizi bir kere onaylayın. Onay maili gelecek. Daha sonra Karşınıza arkadaşlar bir takım sorular gelecek. Bu sorular çok önemli değil aslında. Nasıl geçiniyorsunuz diyor arkadaşlar. E, maaş alıyorum veya yatırım yapıyorum. O seçeneklerden birini seçin. Sonra yıllık geliriniz ne? Bu tarz sorular geliyor. Bunları cevapladıktan sonra telefon numaranızı ister. Telefon numaranızı girerken başında sıfır olmadan girin lütfen. Onun dışında hangi ülkeden e, katılıyorsunuz? Sonra arkadaşlar adres bilgilerinizi ister. Bunları yaptıktan sonra e, kimlik doğrulama, yani selfie tarzı arkadaşlar. E, burada e, ne var? E, pasaport var. Onun harici sürücü belgesi var veya kimlik var. Ben kimliği seçtim. Kimliği seçtikten sonra kimliğin ön yüzünü, arka yüzünü ve arkadaşlar daha sonra e, kamera açılıyor tekrardan. Sizden onay istiyor. Açıldıktan sonra e, yüzünüzü cepheden bir ekran görüntüsünü alıyor. Sonra sola çevirin diyor ve sonra sağa çevirin diyor. Zaten orada görürsünüz. E, bunları yaptıktan sonra kimlik doğrulamanız beş on saniye içinde olumluysa arkadaşlar tamamlanıyor. Olumsuzsa tekrardan e, selfie yaparsınız. Bu şekilde ben hemen bir dakika bile sürmeden kimlik doğrulamamı tamamladım. E, kayıt kısmını anlattıktan sonra gelin arkadaşlar etkinlik detaylarına bakalım. Şimdi burada A B D vatandaşı olanlar on dolar alıyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şurası. A B D vatandaşı değilseniz ve sizi davet eden kişi de A B D vatandaşı değilse ikiniz de kırk dolar Bitcoin kazanacaksınız. Arkadaşlar güzel bir ödül gerçekten. Peki ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar yapmamız gereken ilk olarak kimlik doğrulamamızı yapacağız borsaya kayıt olup. Sonra tarihleri söylüyorum size. üç Şubat'tan başlayıp yirmi sekiz Şubat'a kadar olan süre zarfında. Bakın bu sürelerden herhangi birinde yapabilirsiniz. yirmi sekizinde bile yapabilirsiniz. Gece üçte bitiyor. Bu süre zarfında buraya yüz dolarlık arkadaşlar para yatırmanız gerekiyor. Ama önemli nokta şu. Mesela siz gidip yüz dolarlık Bitcoin yatırdınız. doksan dolara düşerse olmaz. Onu ayarlamanız gerekiyor. Onun için de ne yapmanız gerekiyor? Videomun içerisinde bulacaksınız arkadaşlar. Benim yaptığım aynı, benim yaptığım adımların aynısını yapın. Bu süre zarfında ayın üçünden e, ayın yirmi sekizine yüz dolar da yatırdınız. Ne oluyor arkadaşlar? Bir ay bekleteceksiniz paranızı. Bir ay bekledikten sonra her ayın arkadaşlar ikinci cuması, bakın şu an Şubat'tayız değil mi? Yetişemeyeceğiz büyük ihtimal o Mart'a, bakalım yetişir miyiz? Yetişebiliriz arkadaşlar. Şu an yapanlar bir ay sonrası ne oluyor? Şu an ayın altısı, yirmi dört gün buradan, pardon yirmi sekiz çekiyordu. yirmi iki buradan, sekiz de oradan sekizi yetişiyoruz arkadaşlar bugünden itibaren yapanlar. Her ayın ikinci cuma, yani Mart'ın yedi, beş daha on iki. Mart'ın on iki birisi, on iki birisi e, Cuma günü, e, yani iki, her ayın ikinci haftası Cuma günü e, ödemeler hem size hem sizi davet edene yapılır diyor arkadaşlar. Ondan sonra da çekebilirsiniz. Çekimi de nasıl yapacağız onu da anlatırız. Bu şekilde arkadaşlar borsanın şartı var. Başka zaten şartları siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yanıltıcı bir şey yok inşallah. Yanılmayız yani. Ben daha önce çekenleri bildiğim için buradan ödül alanları, o yüzden gördüğümün aynısını sizlere aktarıyorum. Peki arkadaşlar burayı söyledik.
Buraya nasıl para yatıracağız? Bakın hesabınıza girdiğiniz zaman zaten şurada bir arkadaşı davet et. Bakın bir arkadaşa davet et dediğinizde referans linkiniz çıkıyor. Şu buradan yazan kısımda da aynı benim söylediklerimin aynıları yazıyor. Şimdi arkadaşlar hesaplar var bakın. Hesaplar. Cüzdan var. Cüzdana tıkladınız. Evet, buraya para yatırmamız gerekiyor. Ben yüz dokuz dolarlık şu an bakın hesabımda para var. Bunu ben Litecoin olarak yatırdım. Ee, ne seçebilirsiniz? Örnek veriyorum. Bitcoin de yatırabilirsiniz. Yatırım yaparken birazcık fazla yapın. yüz beş yüz altı dolarlık yatırım yapın. Mesela ben ne yaptım? Litecoin'e tıkladım. Aynı, aynı şekilde arkadaşlar diğer kripto paralar için de aynı adımları inceleyin, yapın. Şöyle bir İngilizceye çevirelim. Arkadaşlar sürekli İngilizce kullandığım için bakın burada fund var. E, hemen şunu görüyorsunuz. Fund'a tıkladınız. Hemen adres çıkıyor. Bakın buradaki adresi görüyorsunuz. Bu adresi arkadaşlar yüz on dolarlık olacak şekilde ben Litecoin'imi gönderdim. Siz mesela gidip aynısını gidip burada B U S D da yapabilirsiniz. B U S D'ı yeni gördüm arkadaşlar ben. B U S D da çok mantıklı. Bakın aslında B U S D yatırmak daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü fee ücreti çok düşük. Fund'a basıyorsunuz. Evet, bunu görmemiştim. Ee, kusura bakmayın, bunu söylemedim o yüzden. E, B U S D da gönderebilirsiniz. Stabil coin göndermeniz daha iyi. Neden arkadaşlar? Mesela siz buraya gidip yüz bir dolarlık B U S D atarsanız onun değeri düşmeyecek. Ve rahatlıkla yapacaksınız. Ben Litecoin'i baştan gönderdim çünkü B U S D'ı görmedim. E, e, o yüzden B U S D olarak arkadaşlar yolunuza devam edin. E, buradan bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, yatırımı yaptınız. B U S D dışında mesela gidip neler var onlara bir bakalım. Şu Gemini var arkadaşlar. E, Gust. Biz bunu kullanacağız. Bu, bu da stabil coin. Paxos var. D A I var. Daha sonra Tether var. Tether yatırmayın lütfen. E, dikkatli olun. Çünkü E R C yirmi A var. Bunu bilmiyor birçok arkadaşımız. Şöyle göstereyim hatta. Fund'a tıkladım. Bakın E R C yirmi A'nda arkadaşlar sizden otuz kırk dolar fee ücreti alır. Değmez yani. O yüzden yapmayalım. Mesela Litecoin'i yatırdık. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Onu söyleyelim. söyleyelim. Şöyle overview'e tıkladım. Kaç dolarımız var? yüz dokuz nokta doksan üç. Buy and sell var. B U S D yatırırsanız gerek yok. yüz doların üstünde burada bakiyeniz gözüküyorsa gerek yok ama B U S D haricinde herhangi bir şey yatırırsanız şuradan Buy and Send'e basıyorsunuz. Arkadaşlar şurada B T C'nin üzerine tıklayın. Litecoin'i seçin. Confirm. Bakın buradan arkadaşlar, buradan dikkat edin, değiştirilmiyor. Bu Gust da e, Gust arkadaşlar bir stabil coin. O yüzden bir sıkıntı yok. Şöyle sell'e tıklıyorsunuz. Bakın buy değil de sell'e tıkladınız. L T C'miz ne kadardı? yüz sekiz dolar mı? Şöyle yüz sekiz yazdım bakın. Arkadaşlar bakın sell'i seçiyorsunuz. yüz sekize bastım. Şöyle yapıyorum. Sell. Confirm. Evet, yüz sekiz diyor. Bakın bu L T C'yi satıp yüz sekiz e, Gust alacaksınız diyor. Evet, confirm'e basıyorum.
Evet. Şimdi ne oldu? Size onu söyleyeyim. Şöyle bir bakiyenize bakın. G U S P. Kaç dolarlık? yüz sekiz dolar. Arkadaşlar ben bir ay sonra buraya geldiğimde benim burada piyasa aşağı inse de çıksa hiç önemli değil. yüz sekiz dolarım olacak. Ve yüz doların üstünde tutacağım ortalamamı. Bir ay sonra gelip ne yapacaksınız? Aynen anlatıyorum. Bakın tekrardan Overview'e tıklıyorsunuz. Lütfen aynı adımları yapın. Şuradan neyi seçiyorsunuz? Buy L Send. Bu sefer Buy'a basıyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Evet, şuradan ne seçelim arkadaşlar? Mesela Litecoin'e tekrar çevireceksiniz. Litecoin'i seçiyorsunuz. Evet, ne kadarlık Litecoin alacaksınız? yüz sekiz dolar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Litecoin alıyorum. Ne diyor? E, şu kadar Litecoin almak ister misiniz diyor. Buy'a bastığım anda, hatta size göstermek için yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar aldım. Ufak bir fee ücreti var. O önemli değil. E, bu olur arkadaşlar. Bunu her yer alır. Borsalar biliyorsunuz fee ücreti alıyor. Şöyle hemen tekrardan şuradan Litecoin'i seçeyim. yüz altı mı vardı? Birazcık fee ücreti ödedik ama önemli değil. Evet, yüz altı, yüz beş. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi işlemim tamam. Hesabımda şu an duruyor. Ama benim sizlere tavsiyem, bakın gözümden kaçtığı için burada söylüyorum. E, gidip Binance'dan e, B U S D alın arkadaşlar. B E P yirmi ağında buraya gönderin. Gönderirken B E P yirmi ağını seçin. Hatta gösterelim. Burada yazıyor zaten. B E P yirmi ağında gönderin diyor arkadaşlar. E, bunu yaparsanız hiç çevirmeyle uğraşmazsınız. Ve B U S D gönderdikten sonra bir ay sonra yine aynı işlemi yapacaksınız. Buradan B U S D olarak çekersiniz. Peki çekim nasıl yapılıyor? Bakın. Bir ay sonra ben L T C'ye dönüştürdüm değil mi arkadaşlar? Elimdeki G U S T'u. L T C'ye dönüştürdüm. Litecoin'a tıkladım. Veya e, L, buna tıkladıktan sonra şurada Withdraw var. Withdraw'a basıyorsunuz. Şu an burada Gem, Gemini yazar ama ben de e, Gem, e, arkadaşlar şu an Gemini çekmeyeceğiz. İlerleyen zamanda Litecoin'e dönüştüreceğiz. Litecoin'i seçip e, buraya arkadaşlar miktarı yazıp aşağıda adresi yazıp e, çekimi onaylıyorsunuz. E, burada başka söylenebilecek nokta var mı diye. Evet, şimdi burada New Wallet var. Bakın seçmek için New Wallet'a tıkladığınız zaman şurada New Wallet'a tıklayın. Bakın boşluk çıkıyor. Buraya bir adres girin diyor. E, bir iş gün içinde yapılabilir diyor güvenlik için. E, burada arkadaşlar çekim bu şekilde. E, anlatabileceğim başka bir nokta yok. E, sizlere tek tavsiyem burada şu. Mümkün olduğunca çok referans bulun. Arkadaşlar bakın.
Dolar olarak durursa bir zararınız yok ki. Dolar olarak kenarda duruyor. Yani elinizde paranız varsa kenarda duran, atın dolar, dolar olarak burada dursun. Bir ay sonra yüz dolarınız olur, yüz kırk dolar. Yani ben burada incelememi yaptım. Birkaç gün sonra arkadaşlar farklı bir etkinlik daha tanıtacağım. Onu da muhakkak izleyip katılın. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.